Şu silah ya.
Kızılay lan vur oğlum.
Aga hadi, hadi lan, hadi lan. Bıçak atacaktı adam ya.
İnşallah kimse beni izlemiyordur ya.
Ben izledim, videoyu bile aldım seni.
Kesersin abi.
Yo, direkt yayınlayacağım.
O ne lan?
Helal oğlum. Kanka öyle bir vuruş yok ya. Çok güçlü silah. Oğlum bu 0-6 gidiyor lan adam. İlk kimi öldürecek bakalım. <laughs> Dedim öldü.
Nerede?
Abi.
Nerede?
A plan.
Dedim öldü.
Abi ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak, namı değer Gölgesiz. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istedim. Yeni bir Instagram adresi oluşturdum arkadaşlar. Hesabımla özel de yeni bir çekiliş tabii ki de hazırladım sizler için. 1000 aboneye özel 5 kişiye Zulapass çekilişim olacak arkadaşlar. Çekilişe katılmak çok basit. Instagram adresimi takip edeceksiniz. Paylaşmış olduğum bu postu beğeneceksiniz ve yorumlara bir arkadaşınızı etiketleyeceksiniz. Zaten yavaş yavaş dolmaya başladık. 1000 abone özel 5 adet Zulapass çekilişim olacak arkadaşlar. Tekrardan hatırlatayım. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığında bu şekilde bize bildirebilirsiniz. Önümüzdeki günlerde yeni oyunlarla karşınızda olacağım. Bu tarz içeriklerine gelmesini isterseniz yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başlatmayı unuttum. Puh!
Başlat abi, yayından alırsın ne olacak?
Başlattım ya.
Başlat abi.
Oğlum yayından nasıl çekeceğim?
Yayından alırsın.
İndirmem gerekiyor onu ya.
İndir abi, ne olacak?
İndir abi.
Tamam ya, çok muhabbet etmeyin.
2 saat. Rushladılar.
Yeşile yeşile uğraş.
Aga be.
İbo neredesin lan?
Kanka B yolu olabilir.
Adamlar önünden geçti ya. Of İbo ya.
B yolu olabilir.
Of ya.
B, B yolu boş boş abi bu yolu.
İbo tam
Kenan.
Oğlum
dayaklık seni.
Oğlum ben ne yaptım
bir şey söyleyeyim mi?
Kanka.
lan?
<laughs> Yalçın sakin ol.
Kenan.
Bir yanda bitti lan.
İbo öldürttü beni ya.
Kenan ben niye öldürteyim abi? Ben vuramadım.
Toz oluyorlar oğlum.
Vurdum canım yok bitti abi.
Toz oluyorlar. Toz oluyorlar.
Tamam.
<laughs> Küçük enişte var ya, felaket bir şey ya.
Oğlum adamlar seni görmedi mi? Önünden geçiyorlar oğlum.
Yok beni görmediler. Birini vurdum.
Tamam lan.
Tamam, muhabbeti etmeyelim arkadaşlar.
Tamam Yalçın abi, özür dilerim.
Ölen öldü.
Canan gevezelik yapıyorsun ha şuraya bak.
Kalan kaldı.
B yolu var.
Hii, bombayı ölüyordum.
Gir, giriyorlar giriyorlar.
Kim?
Mit var.
B dön, B dön, iki daha var.
Yalçın TK mı? Tamam bu B'deydi ya. Şey A'daydı ya.
Ya Canan ya.
Ya oğlum TK atacağım, ne yapıyorsunuz ya?
3 kill aldın abi 3 kill.
Abi ben vurabilir miyim diye. Küçük eniştenin gücü.
Tek at diyor
Oğlum harbiden çok güçlü silah ya.
Abi biz bunu oynayalım ya.
Abartılı yani.
Biz niye M4 falan çekiyoruz ki?
Yani değil mi mantıklı?
Babaya da iyi der.
Yine B. Bunlar niye böyle bir şey yapıyor?
Bence fake atıyorlar arkadaşlar.
Bu sefer fake abi sanki. Hı.
Yeşile yeşile. İki tane var,
Yakın var.
Geldi Yalçın abi, geldi Yalçın abi.
birinin canı çok az.
Ha bana sıkıyor. Sen vurursan onu seni bilmiyorum.
Benim yer, benim yerim iyi abi. Sen geç yani.
Ha.
Aga be oğlum şey geçit var, geçit.
Bu B yolundalar, gel vur.
Kenan ne çaldım lan?
Geçit vardı.
Hele.
Öldü mü? Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Ne çaldım lan diyor bir de ya.
Şerefsiz ya. Çaldı.
Hı. Yargamadan.
Yargı modu on harbiden. Bu ne oğlum?
Tabii.
Materyalim olsa 7 basacağım da materyal yok ya.
Materyalim olsa 5 basacağım da materyalim yok.
Ben de daha yeni beş
Rampa oturdu.
Tamam İbo ya.
başladım.
Tamam ya. Tamam İbo ya.
Rampa oturdu.
<laughs>
Yine B giriyor. Bunlar niye böyle yapıyor?
Aa ah be, hazırsız yakalandım. Şey iki kişi var. Şey altı. Kızılay. Merdiven altı.
Can yapacağın işi sikim bir daha var.
<laughs>
Ölmedi ya.
B girdi, B girdi, B girdi.
Bir canı var.
Oğlum 17 can var lan.
Birinin bir canı var bu. Seninle aynı. İnşaat var bir tane belki. Evet. Helal, öldü o.
Ha.
Bu arada bu gelmedi. Yani
Aynen
B
bir şey olabilir.
A'da bu galiba bu ya.
yolu, B yolu, B yolu.
B yolu, B yolu.
B yolu lan.
Daha yeni geliyor.
İbo. Biriniz kursun, biriniz uzaktan baksın. Kur İbo, çöz İbo, İbo çöz.
Aga be.
Ya ben de ses kasmasam.
Hı hı.
Ses kasmasam B yoluna gideceğiz abi.
Ben ses kasmayı bilmiyorum arkadaşlar. Kelime oyunu yapmayın.
Burak abi.
Haklı oğlum adam. Şuna oha oğlum oyunu ben B'ye gidiyorum ya.
Benim imkanım yok. 3 A yapacaklar. Kanki A'ya geliyorlar vuramıyorum amına koyayım bilmiyorum.
Yok yok.
Kanka bir kişi geldi, onunla da hazırlıksız yakalandım. Bombadan kaçayım dedim. Bak. Kenan götümde ne yapıyorum? Rampa oturdu.
Rampa yedi rampa.
Rampa oturdu, bana da oturdu.
A A geliyor.
Bu sefer
A oynuyorlar arkadaşlar.
Aa, kırmızı kırmızı bağlantı girdi. Yok, Kızılay Kızılay.
Mit mit mit. Oğlum adam.
Aa.
Kim lan o? Gel lan buraya.
Yok çalamazsın.
Gel lan buraya. Oğlum bir canım kaldıydı, götümü kurtardı. <laughs>
<laughs>
Rampayı atsana bir daha şey. Kim atıyordu az önce?
Ya çek kanka ya.
At bakayım rampaya gelecekler mi?
Geliyor geliyor, mid geliyor. Geldi bile.
Yemedi.
o yine B var mı?
Geldi geldi geldi.
Oh oh.
Aa bu sefer öldük. 3.5 var can az. 3 3.5 var can az.
Aa öldüremedim.
Ana. Kanka bana da geldi
Can geliyor can.
Can yanında, can yanında, can.
geldi, yakın can yakın. Can yakın.
Bir tane daha geliyor Can. Bir tane daha geliyor Can. Tamam öldü gelen. Geri gitti öldü.
Şeyler öyle Hayır.
Mit var.
Cam önü. B yolu.
Bankta bankta.
Rampa. Rampa. Rampa.
B'ye gidiyor can.
Bak orada orada. Aga aga be.
Şey lan gösterme de gelsin.
Hayır lan.
O ne lan?
Helal oğlum. Kanka öyle bir vuruş yok ya. Çok güçlü silah. Oğlum bu 0-6 gidiyor lan adam. İlk kimi öldürecek bakalım. <laughs> Dedim öldü.
Nerede?
Anahtar.
Nerede?
Abi
Dedim öldü.
Abi ya. El gitti.
Bir de bunu alıyormuş.
Ha, yanlış kim aldım, ambulans aldım.
Adam yanlışlıkla ölecek.
Plette mi?
Rönesans tablosu mu?
Cici bebe.
Önce bombaya bak. Nerede bomba diye.
Bomba şurada abi, sesini duyuyorum.
Dur.
Ev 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 ev.
Alt koridor
Evde sanki.
%100 şeyde ya.
koridor.
Yeşil ev küçük kapı ya %100.
Koridor.
Aynen. Sağında yani.
Sağ tarafın mid kapı.
Peşle lan peşle lan peşle lan.
Ya diyorum ya koridor diye.
Oo dingil kaçacak. Kaçıyor abi de bak. Sıkı sıkı kaçıyor.
Hadi çöz abicim. Tuşun bozulur, bir şey olur amına koyayım.
Can çözer misin ya?
<laughs>
Hayır bir de böyle interneti falan kopmayan bir adam değil. Güvenemiyor hani. Son saniye alır falan diyemiyor yani.
Yok abi benim internetim gitmez.
Bir de bir şey söyleyeyim mi? Şu anda en iyi internet şeyde.
Burak B'ye git, A gidiyorum. Burak B'ye git, A gidiyorum.
Can'da.
Camda.
Abi benim internetim imkansız.
Ne dedim Burak abi?
Ping çıkmasın.
En iyi internet Can'da dedim ya, bir şey demedim.
Aa, eve misafir geliyor 10 kişi, yine de pingim 5 yani.
Allah Allah, ne kullanıyorsunuz oğlum, fiber mi? Geldi.
Bilmiyorum ki abi,
B yolu geldi.
Yok abi bunlarda hile var.
fiber altyapı vardır abi ya.
Ping hilesi ya.
Vardır diye tahmin ediyorum. Bombam yedi bu arada Burak abi.
Oğlum adam HS atarak zıplayarak vurdu beni. Niye bana denk geliyor bu?
Nasıl etkili şu silah ya.
Kızılay lan vur şunu.
Aga hadi adı lan adı lan. Bıçak atacaktı adam ya.
İnşallah kimse beni izlemiyordur ya.
Ben izledim videoyu bile aldım seni.
Kesersin abi.
Yo, direkt yayınlayacağım. Özet var ya, özet. İlk başta yayınladım böyle.
Aha.
Oh be.
Bombaya yürüdü.
Nerede?
Abi İbo hemen önünde kırmızı evde.
Kimse bilmiyor abi.
Pompalı.
Aynen müthiş.
Nasıl ya? <laughs>
Hı hı. Oha.
İbo evi deldi İbo.
Ses vermeden çık.
Oğlum M90
Enerji içeceği.
Susun la bir durun lan.
Çık abi çık çık abi çık.
Solunda Yalçın.
Canı çok az.
Solunda Yalçın.
Balkon tarafına. Ha, tamam.
Hı.
Gitmemiş. <clears throat> Cici bebe haydi.
Helal.
Bak gole.
Cibba.
Maç bizde hadi.
Hadi Burak B'ye git de kill al sen kanki.
Oğlum M90 süre silahtan güçlü lan.
Kanka ben gidiyorum ama olmuyor. Oğlum adama ikinci kili ben verdim ya.
Ne oldu?
Böyle olamaz ya.
M90 süre silahtan güçlü diyorum.
Ha.
Düşeceğiz. Burak abi ölüyor zaten.
Yok öyle bir şey.
Burak abi bomba nerede patladı?
Ana dur adam oğlum bombasına şimdi. Beyaz balkon varmış. Beyaz balkon hala var.
Şey
Göremedim paşam bu arada. Adam <laughs> kendi base banka pusmuş. Kırmızı ev büyük ihtimalle.
<laughs>
<laughs>
Kırmızı. Balkon çıkacak, balkon çıkacak. Yok yok, fake veriyor, fake veriyor.
Bu tarafa doğru yapacağım senin önünde.
Ah.
Saniyede 500, 1500 mermi harcıyor.
Yok mu beşimizde 3.5'tan koşmamız?
Yok.
Yo.
Var var var.
Hadi lan.
3.5'tan B'ye girek.
Hadi koş.
Bitti.
İbo B'ye koş. <clears throat> Koş lan.
Herkes
B B B
B'ye
3.5 ama.
B.
koşuyorsan koş.
B koş.
Değil mi?
3.5'tan B.
Tamam.
3.5'tan B abi.
3.5'tan B mi? Koş tamam. Taraya taraya mı? Bomba sis yok. Herkes taraya taraya. Aa geliyor geliyor geliyor. Sağlı solu çıkıyoruz. 1, 2, 3.
Oo öldünüz ki.
Bombayı öldüm lan.
Ananı ya. Bu hikayede yanan ben oldum.
Oğlum adamlar nerede? Adamlar nerede?
Kur B'ye, kur B'ye, kur. Kur B'ye, B'dekiler öldü lan, kur lan.
Aa!
Burak abi.
Çekemedim silahı ya.
Çamaşır geliyor. Çamaşır diyorum ya, yemek.
Abi bu çatak mı?
Bıçak at at at. At lan at.
Ay yay.
Atamadım ya.
Ya arkadaş ya.
Atamadım.
Nerede lan? Nerede? Nerede?
Geliyor geliyor.
Yo
Önünde.
İbo bıçak bıçak.
sol sol ya bir şey.
Bir sessiz.
Bizim base.
Bir dakika arkadaşlar,
Ya
Onların base.
adam solda.
da
Tamam.
Hele.
PP 2000'lerle 10-0.
PP2000 oynuyor oğlum bundan sonra.
Küçük enişteler.